Değerli dostlar merhaba. Biliyorsunuz ülkemizde akıl almaz bir şekilde Türk milliyetçiliğine karşı bir cephe açılarak Türk milliyetçilerine yönelik bir saldırı gerçekleştiriliyor. Özellikle sosyal medyadan, gazete köşelerinden, bazı televizyon kanallarından, irili ufaklı köşe başlarına oturtulmuş bazı sosyal medya hesapları tarafından falan Türk milliyetçiliği hedef gösteriliyor. Ben yıllardır anlatıyorum, birileri Türkiye'de Türk milliyetçilerini ya da Türk milletini Türk'üm diyemeyecek hale getirmeye çalışıyor diye sizlere sürekli aktarıyorum biliyorsunuz. Milli kimlik vurgusu, milli birlik vurgusu, milli şuur vurgusu yaparak günümüze kadar geldik videolarımızda. Şimdi AK Parti'ye yakınlığıyla da bilinen Yeni Şafak gazetesinde köşesi olan o köşeden de bugün Türk milliyetçilerine ateş eden Yasin Aktay demiş ki üç kıtaya hükmeden Osmanlı İmparatorluğu'nu bölüp işte emperyalist İngiliz güdümündeki emperyalist proje için en uygun aparat işte Türkçülüktü falan gibi bir ifade kullanmış köşe yazısında. Ümit Özdağ'ın tutuklanması ile ilgili ya da işte bu tutukluluk süreciyle ilgili değerlendirmeler yaparken Türkçülüğe getirmiş lafı, Türk milliyetçiliğine getirmiş lafı. Anadolu'ya sıkışmasına sebep olmuş Türk milliyetçileri. Osmanlı'nın bölünmesine sebep olmuş, Anadolu'ya sıkışmasına sebep olmuş falanmış filanmış. Şimdi Türk milliyetçileri bu yedi düvel bu milletin üzerinde çullandığında, bu toprakları işgale geldiğinde Türk milliyetçileri kelle koltukta vatan mücadelesi verirken bakalım birileri ne yapıyormuş, size onlardan bahsedeceğim sevgili dostlar. Tabii birçok milli mücadele yıllarında birçok mecmua, dergi, köşe yazısı yazan tipler vesaire bunlar vardı o zamanlarda da. Tabii Adana'da mesela Fransızların desteklediği gazetelerde, dergilerde falan Türk milliyetçilerine ateş ediliyordu milli mücadele yıllarında. Tabii o süreçte şeyler de yaşandı sevgili dostlar. Mesela Askeri Nigehban Cemiyeti kuruldu. Mesela Kızıl Hançer Cemiyeti kuruldu. Mukaddesat Cemiyeti kuruldu. Teali İslam Cemiyeti, yani İslam'ı Yüceltme Cemiyeti kuruldu. Kürt Teali Cemiyeti kuruldu. İngiliz Muhipler Cemiyeti kuruldu. Muhafazai Mukaddesat Cemiyeti kuruldu. Muhafazai Saltanat Cemiyeti kuruldu. Halası Vatan Cemiyeti kuruldu. İlahi Vatan Cemiyeti kuruldu. Adana'da Hayriye-i İslamiye Cemiyeti kuruldu. Mudurnu'da Hilafet Cemiyeti kuruldu. Peki bu cemiyetler kurulduğunda işgal kuvvetlerine direnmek için mi kuruldu bunlar? Hayır. Anadolu'da milli mücadeleyi yürüten Türk milliyetçilerine, yani Yasin Aktay'ın beğenmediği Türk milliyetçilerine saldırmak için kuruldu bunlar sevgili dostlar. Peki o Türk milliyetçileri böyle hayatları pamuk ipliğine bağlıyken, suikast tertipleri düzenlenirken, aç, susuz, uykusuz vatan mücadelesi verirken birileri ne yapıyormuş bir bakalım hızlıca istiyorsanız. Tarihleriyle birlikte vereceğim sevgili dostlar. Hızlı hızlı geçelim.
19 Temmuz 1919 Alemdar Gazetesi. İslam kilidinin anahtarını İngiltere'nin güvenilir eline teslim etmekte İslam alemi için hiçbir tehlike yoktur. 7 Ağustos 1919 Sabah Gazetesi. İngiltere en büyük İslam devletidir. 14 Ağustos 1919 Alemdar. Dünyanın en adil, en namuslu, en haşmetli devleti olan İngiltere. 31 Ağustos 1919 Alemdar. İstiklal diye bağıranlar kötü niyetlidir. 28 Eylül 1919 Peyam. Anadolu'nun yeni Celalileri. 11 Ekim 1919 Renin Gazetesi. Mustafa Kemal Paşa Anadolu'da bir hareketi milliye vücuda getirmeye çalışıyor. Bu ne çocukça hayaldir. Bütün cihanın kuvvetine karşı harpten ezilmiş olan zavallı Anadolu'nun kuvvetiyle kafa tutmasının ne hükmü olabilir? Yeşke'nin İngiliz belgelerinde sayfa 142'den alıntı bu sevgili dostlar. 29 Ekim 1919 Peyam Gazetesi. Kurtuluşumuza en son darbe bu milli harekettir. 14 Kasım 1919 Peyam. Mustafa Kemal ve Rauf Bey ikbal hırsı içindedirler. Siyasetten habersizdirler. Milli kuvvetler ateş olsalar cirimleri kadar yer yakarlar. 19 Kasım 1919 Alemdar. Çalıklı, çarıklı, mavzerli bir heyetin kuru sıkı tehdidi ile İş yürür mü? 8 Ocak 1920 Peyami Sabah. Anadolu'da ne yaptığını bilmeyen Mustafa Kemal ve arkadaşlarının hareketine öncelikle son verilmesi gerekir. 9 Ocak 1920 Alemdar. Bizim için tutulacak yegane kurtuluş yolu mütarekeden sonra hemen İngiltere Devleti ile beraber yürümek için siyasi teşebbüste bulunmak. 3 Şubat 1920 Peyami Sabah. Fenalığın kaynağı Kuvayi Milliye. Bunlar gazete manşetleri ha sevgili dostlar. 2 Mart 1920 Peyami Sabah. Kuvayi Milliye ancak çetecilik yapar, vurur, kırar, geçirir. 7 Mart 1920 Peyami Sabah. Dost bir devletin yani İngiltere'nin aleyhinde bulunan Mustafa Kemal cezalandırılmalı. 16 Mart 1920 Alemdar. Hükümet Kuvayi Milliye adı altına sığınan bu haydutların kafasına bir yumruk indiremiyor. Bu arada bu tarih İstanbul'un işgal edildiği tarih sevgili dostlar. 22 Mart 1920 Alemdar. Kuvayi Milliyecilerin kafalarına vurmak lazımdır. 23 Mart 1920 Alemdar. Yunanlılar bugünkü galiplerimizin bir müttefikidir. Onlara karşı yapılacak bir hareket büyük devletlerin kırgınlığına sebep olabilir. 4 Nisan 1920 Alemdar. Milli teşkilatı yok etmek millet için var olma meselesidir. Dahildeki Müslümanlar bilmelidirler ki o alçaklara karşı çıkanlar dine, halifeye, millete unutulmaz hizmetlerde bulunmuş olacaklardır. Bak İngiliz'e karşı çıkın demiyor, bak Yunan'a karşı çıkın demiyor. Anadolu'da milli mücadeleyi yürüten Türk milliyetçilerine karşı çıkmak Halifeye hizmet etmekmiş. Öyle söylüyor. 7 Nisan 1920 Alemdar Ahmet Anzavur Bey'in şimdiye kadar göstermiş olduğu gayret ve kahramanlık, Anzavur ordularını Kuvayi Milliyecilerin üzerine gönderiyor saray biliyorsunuz. O Ahmet Anzavur'dan bahsediyor. İleride görülecek kıymetli hizmetlerine de bir delildir. Ahmet Anzavur Bey'in bugün de bir resmini yayınlamak suretiyle sayfalarımızı süslüyoruz. 23 Nisan 1920 Peyami Sabah. Düşmanlar Teşkilat-ı Milliye'den 1000 kere daha iyidir. Keşke Yunan galip gelseydi demenin bir diğer yolu bu da sevgili dostlar. Bunların fikir yoldaşları keşke Yunan galip gelseydi diyordu biliyorsunuz. 29 Nisan 1920 Alemdar. Anadolu Kemalistlerden temizlenecektir. Dikkatinizi çekiyorum. İngilizlerden, Yunanlılardan, Fransızlardan, İtalyanlardan temizlenecektir demiyor. Kemalistlerden temizlenecektir diyor. Ey gidi hey! 28 Mayıs 1920 Peyami Sabah. Büyük Millet Meclisi küçük heriflerin eseridir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Ankara Meclisi'nden bahsediyor. 5 Ağustos 1920 Peyami Sabah. Anadolu'nun henüz istilaya uğramayan yerlerini Mustafa Kemal'lerden, Ali Fuat'lardan, o ipsiz, sapsız, akılsız, fikirsiz zorbalardan, canilerden temizlemelidir. Kan, can, mal ne pahasına olursa olsun temizlenmelidir diye gazete köşelerinden ateş ediyorlar Türk milliyetçilerine, Türkçülüğe. Sevgili dostlar. 8 Eylül 1920 Alemdar, Yunanistan kısa zamanda Mustafa Kemal Kuvveti denilen çapulcuları tamamen tenkil edecektir. Yani tepeleyecektir diyor sevgili dostlar. Yunan gelsin diye, Yunan galip gelsin diye nasıl canhıraşlar. Bak görüyorsunuz değil mi? Anadolu'ya milleti Türkçüler sıkıştırdı. Öyle mi Yasin Aktay Efendi? 5 Kasım 1920 Ferda. Ayaklanmak için sebep yoktur. Fransızlar bizim iyiliğimizi istiyorlar. Ne diyordu Halil Konakçı? Ya bu Fransızlar zamanında bile Adana'da bilmem nerede, Hatay'da falan ezanlar Arapça okunuyordu falan diyor demişti ya bir videosunda. Halbuki cami minarelerine köpekler çıkarıp havlatarak o köpekleri oradan ey Müslümanlar gelin ezanınız okuyor camiye gelin diye oradan Müslümanlarla dalga geçiyordu o Fransızlar Ermenilerle birlikte. 20 Aralık 1920 Ferda. Kuvayi Milli adı altında meydana atılmış soyguncularda bir varlık hissedenlere diyorum ki, millici ve çeteci, soyguncu ve yağmacı demektir. Evet sevgili dostlar, bu örnekleri daha da çoğaltmam mümkün. Daha bir yaklaşık olarak 30-40 tane daha var. Hepsi bu minvalde. Yani milli mücadele yıllarında Türkçüler, Yasin Aktay'ın Anadolu'ya sıkıştırdığı, Osmanlı'yı böldüğü, işte mahvımıza sebep oldu dediği Türkçüler, ima etti o Türkçüler kelle koltukta vatan mücadelesi verirken birileri Birileri İngiliz kıçı yalıyormuş, Yunan kıçı yalıyormuş, Fransız kıçı yalıyormuş gazete köşelerinden. Türk milliyetçiliğini yok etmeye çalışıyormuş. Kuvayi Milliye'yi yok etmeye çalışıyormuş. İtibarsızlaştırmaya çalışıyormuş. Hedef gösteriyormuş. Yok edilmesini umuyormuş. İngiliz kuvvetlerinin Kemalistleri yok edeceğini umuyormuş adam. Onları yazıyor gazete köşelerinde. Tarihleriyle verdim gazetelerin isimlerini, ne yazıldığını hepsini verdim. Sevgili dostlar, fıtrat değişti sanmayın, sadece isimler değişti. İtilaf devletleri ecdat emaneti İstanbul'u bu gevşeklerin destekleriyle işgal ettikleri, o kirli postallarıyla ecdat emanetini çiğnedikleri ilk gün Türkçülerin kellesini istemiştir. Ve birçoğunu içlerinde Ziya Gökalp de dahil olmak üzere Malta'ya sürgüne göndermiştir. Bu ihanet yazılarını yazanların günümüzdeki fikir yoldaşlarına yapılacak yorumu da siz değerli Türk milletinin, değerli yurttaşlarımızın, vatansever yurttaşlarımızın değerlendirmelerine bırakıyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlığınız daim, vatan sevdanız hakim olsun.